Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan Deniz Baysal'dan geldi arkadaşlar. Deniz Baysal Özken'in hesabında yepyeni görüntüler paylaştı. Bu görüntüleri ben de Özkendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hep yeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.